Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, boğa burçları için kapattım falımı. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili boğalar. Bir takım kırıklıklar, kırgınlıklar yaşamışsınız ve içinizde bu böyle uhde olmuş gibi, yani biriktirmişsiniz. Ama maddi anlamda güzel olanaklar ve fırsatlar var sevgili boğalar. Güzel haberler de var bunun yanında. Sanki arka arkaya sevineceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Yani şunu düşünebilirsiniz. Tamam, bütün sorumluluklarımı yaptım ya da işte ben bütün sorumlulukları yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani kendiniz o şeyin farkındasınız. Böyle evli olun, bekar olun, yani işte çalışma hayatıyla ilgili olun. Böyle bütün şeyleri yapmışsınız, sorumlulukları halletmişsiniz. Artık diyorsunuz ki ben kendime zaman ayırmalıyım. Kendime daha çok kendim için bir şeyler yapmalıyım. Çünkü kendinizi unutmuşsunuz gibi duruyor. Tekrar böyle ileriye doğru bakıyorsunuz. Çünkü yeni bir şey var kafanızda. Yeni bir iş, yeni bir hayat, farklı yere yerleşmek, işte bulunduğunuz yerden gidip, şehir içinden gidip böyle artık sıkılmışsınız, bunalmışsınız, daha böyle sakin bir yere yerleşmek olabilir. Bir deniz kenarında, böyle bir sahil kesiminde olabilir. Önünüze doğru bakıyorsunuz. Şimdi planlarınız bu. Karar şu anda bunun hesap kitap kısmındasınız. İşte ben tamam buraları hallettim, sorumluluklarımı da tamam bitirdim. Şimdi kendim için ne yapabilirim? Ben bunu istiyorum, o zaman bunu bunu yapmalıyım. Bunu yaparsam ne olur? Yani böyle emin ve tedbirli adımlarla ilerleyeceksiniz. Çünkü ilk önce şu anda bir düşünme aşamasındasınız. Bazı problemler ya da bazı şeyler var, engeller var. Atıyorum maddi anlamda biraz engeller yaşıyor olabilirsiniz. Manevi anlamda olabilir. Yani böyle bir çok az süre sonra bunları hayata geçireceksiniz. Çünkü çok çok az bir zamanı kalmış bu istediklerinizi hayata geçirmek için. Güzel bir haber alıyorsunuz. Artık sıkılmışsınız ya. Bazen böyle şey, hani insanlardan da sıkıldım. Çevremdeki en yakın olan insanlardan da sıkıldım. Çünkü böyle hep böyle bir sorunlu bir olaylar olmuş hayatınızda. Aile yakınlarınız, iş yerinizde sorunlar, böyle bunalmışsınız artık gerçekten. Kaçıp gitmek istiyorsunuz. Bir erkekten destek alacaksınız bir konuda. Ne bileyim, Bu erkek belki bu yapmak istediklerinizle ilgili size yollar açabilir, yollar gösterebilir. Böyle bir durum var. Ama bu şey birisi, güçlü, babacan birisi. Bu bir erkek ve bununla o yolda ilerleyeceksiniz sanki. Bekar olanlar için evlilik kararı alabilir. İşte yeni biriyle tanışıp hemen evlenebilirsiniz. Ya da işte ayrılmışsanız eşinizden, işte uzun zamandan beri kimseyi düşünmüyorsunuz hayatınızda ciddi anlamda. Ciddi anlamda tekrar evlenmeye niyetleniyorsunuz ve o yola doğru ilerliyorsunuz sevgili boğalar. İçinizdeki bu şeyleri atın yani. Bitmiş artık onlar. Evet, yaralanmış olabilirsiniz ama bitmiş. İleriye doğru bakın, zaten ileriye doğru böyle baktığınızı görüyorum. Yani artık ben hani planlarımı yapmalıyım, aynı yerde saymamalıyım diyorsunuz. Çünkü bazen böyle kısır döngünün içinde oluyorsunuz ya. Biraz yalpaladığınız dönemler mi oldu? Çok güzel bir haber alıyorsunuz. Yani müjdeli, beklediğiniz bir haber olabilir bu. Sonuç beklediğiniz bir durum, işte beklediğiniz haber, böyle bir şey var. Ama bu böyle sanki bir ilerlemiş gibi olmuş da durmuş gibi sanki. Bu şimdi sonuçlanacak. İ harfi var burada. Ya böyle birisi haber veriyor ya sizde var. İ harfi çıkmış ya da İ harfi bir zamanda olabilir. Bir konuyu çözüme bağlayacaksınız kısacası. Yani imzalar atılıyor. Bitiş, başlangıç neyse bu. Artık imzalar atılıyor. Yeni bir hayata doğru ilerliyorsunuz. Gerçekten bir sürü konuda kendi karakterinizde bile değişiklikler olacak. Yani işte ben bu kadar sabrediyordum. Kim için, niçin sabrettim? Yok artık. İşte kimseye hak etmeyene alttan almayacağım, hak etmeyen için sabır göstermeyeceğim diyeceksiniz. Çünkü zaten yaralanmışsınız bayağı gerçekten. Etrafınızdaki insanlar da hep böyle nasıl söyleyeyim, sorumsuz, ağlak tipler, yani öyle kişiler var. Yani böyle bir ya da kaostan beslenmeyi seven kişiler. Yani işte zehirli insanlar, işte anlatıyor, konuşuyor, ediyor, bir ortalığı karıştırıyor, kenara çekiliyor sanki. Sizi böyle önünüze o kirli duygularını bırakıp gidiyormuş gibi. N ve Y harfi birinden güzel bir haber var. Bir kişide de olabilir bu. N ve Y harfli olan birisi.
Önümüzdeki günlerde güzel bir yolculuk yapacaksınız. Gerçekten size çok iyi gelecek. Hatta dönüp tekrar bir yere daha bile gidebilirsiniz yani. Ama bu yollar gerçekten size iyi gelecek. Biraz o kasvetli ortamdan uzaklaşıyorsunuz. Çünkü yorulmuşsunuz bayağı, yıpranmışsınız. Gidince de kafanızdakini de unutacak mısınız? Unutmayacaksınız. Ama en azından değişiklik yani ne bileyim nasıl bir yere gidersiniz bilmiyorum ama uzaklaşmak her zaman iyidir ya. Böyle farklı yerde insanın böyle ruhu da değişir. Tedbiri mekana ferahlık vardır. Yani gerçekten o oranın şeyine alışırsınız. O sakin bir yerdir. Ona alışırsınız. Yani en azından belli bir süre bunu unutabilirsiniz. Bazı böyle şeyler çıkmış, böyle şeytan gibi tipler var. Özel bir kişi ama sanki böyle etrafındakilerle de konuşuyor bunu. Bu kişinin konuştukları kulağınıza gelebilir. Rahatsız edici bir tip. Şeytan gibi. Bu kişinin elleri mi kocaman, yani vücuda göre elleri mi kocaman ya da vücudu da öyle olabilir de elleri kocaman bir eli çıkmış. Sanki böyle ya da işte o elleriyle her yeri mi karıştırıyor, ortalığı mı <laughs> karıştırıyor? Yani değişik bir tip ama böyle şeytan gibi çıkmış gerçekten ya. Bunun gözleri böyle aşağı doğru mu bakıyor? Hani yorgun, uykusuz ya da işte bezgin böyle bir yüz yapısı var. Daha doğrusu göz yapısı var. Böyle gözler böyle düşük gibi böyle birisi. Ya da gözüyle ilgili bir problemi var bunun. Bir tek gözü de olabilir. Sanki gözlerle ilgili bir durum var. Yani bariz bir şey de olabilir. Orada bir rahatsızlık bilmem ne. Ya da işte göz yapısı öyle olabilir. Valla siz mi birine çok değer vereceksiniz ya da veriyorsunuz, birisi mi size, sanki böyle her şeyi ayağına getiren birisi varmış gibi. Bekarsanız böyle biriyle evlenebilirsiniz, tanışabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Yani mutlu bir evliliğiniz varsa eşten yana şansınız gerçekten güzel gibi duruyor.
Yani birisi sizi çok seviyor ya da çok sevecek tanışacağınız birisi size böyle şimdiye kadar belki görmediğiniz değeri gösterecek olan birisi var sevgili boğalar. Aa, ben şimdiye kadar hiç sevilmemişim, hiç değer görmemişim diyeceğiniz birisi olacak bu kişi. Ama samimi olacak. Hani bazen böyle numaradan, hani köprüden geçene kadar falan değil. Eğer bekarsanız böyle biriyle tanışabilirsiniz. Böyle bir eşiniz varsa da emin olun ki sizi gerçekten çok seviyor. İnşallah bir boğa da sevilmeli yani. İnşallah güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.